Bugün sizlerle birlikte partiye gideceğiz. İlk önce partiye girelim. Güzel bir parti seçeceğim. Şöyle parti merkezine girelim. Arkadaşlar ayıcığım olduğunu unutmuşum. Sonra bir anda pet sepetime girince ayıcığımın olduğunu gördüm. Mavi YouTuber YT. Güzel değilmiş. Nasıl adı güzel değilmiş yani. Ben beğenmedim. Tabii ki de onun kararı. Monster X'e gidelim. Ay Lily. Lili'ye gidelim. Dolmuş. İşte bu benim video çekişim. 3. video çekişim. Çünkü biraz oyun bug'a girdi. Telefonda reklam çıktı. Play Store'a girdi. Çok değişik oldu biraz. Bekliyoruz. Bu videonun güzel gitmesini istiyorum. Monster X'e gitmiştim önceki videomda. Orası boş değildi. Edası dolu değildi. Bekliyoruz. Hatta bir tane videomda kendi partimi oluşturdum. Kimse gelmedi diye bıraktım. Işınlanamadım. Işınlanamadım. Aa. Ayıp oluyor ama. Işınlan. Kime yapışmış bu kız? Aa. Veneymen YT. Çok iyi. Lily ile takas yapalım bakalım. Ne alıyor? <laughs> Takas yapıyormuş. Şöyle meyve. Güzelmiş. Time Pare. Güzelmiş. Arkadaşlar burada tek ayıcıklı ben miyim? Burada herkesin de güzel bir şeyi var. Ups. Ups diyor bir de ya. Ne upsu? Gerçekten çok değişik bir şeyler oluyor. Bugün ne bileyim nasibime mi değil anlamadım ama işte böyle partisine birilerinin gelmiyor. Birilerini mutlu edelim mi? Edelim bence. Şimdi birisine giriyorum. Partisine giren ben olursam ona bir hediye vereceğim. Ama çok değerli de vermeyeceğim. Nadir vereceğim. Çok değerli de veremem arkadaşlar. Üzülmeyin lütfen. Zaten 100 abone de çekilişimiz var. İşte bekliyoruz.
Biraz uzun. Arkadaşlar bak ben buna çok sinir oluyorum. Işınlanamadım diyor ama ışınlandım ben. İlk gidenimde de son gidenlerden bir yani fazla da kişisi yokmuş yani. Leylo şarkısı. Güzelmiş bu arada. Profilimi beğenir misin? Ben beğenirim. Gel bakalım. Üzerinde bulursam beğeneceğim. Buymuş. Güzelmiş. Okey, beğendim. Manifest. Aa, aynısı bende var. Vardı. Kuzenimin hesapta. Manifest. Manifestesin. Huysuzum. Ya huysuzuma ben şimdi binek ayıcım vermem. Şunu veririm. Günaydın şeker tilkisi. Hayır. Oliva. Fazla şansını deneme. Bende de binek var arkadaşlar. Bildim. Alalım. Bırak şu. Çok fazla şanslarını deniyorlar ama ben binek olmayanı vermem maalesef. Ben şunları hiç sevmiyorum bu yüzden. Tilki kiti mi? Aa, Dogiş'i versin bana. Dur arkadaşlar, onun gerçek adı Dogiş değil. Moleza mıydı? Moleza muydu? Değişik bir adı vardı onda. Binek olanları Umut Ayıcı varmış. Benimki de Umut Ayıcı. Beğendim. Neyi beğendin? Zehra gel bakalım Zehra. Zehra. Zehra kostümü çok güzelmiş Zehra. Ben bulmak istiyorum Zehra. Bekliyoruz. Arkadaşlar burada artık partiler fazla dolanmıyor. Takas yapamadığımdan ben çıkıyorum artık. Çünkü ben yani parti takas yeri demek artık. Yine öyle takas yeri makas yeri kalmadı. Star X'te Ucomi'ye gittik. Batman PKX'de. Değişik bir adım varmış. Ali X'te. Maria. Maria'nın güzelmiş adı. Marian. Love. Armas. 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 Değişik isim. Ece. Ceren mi? Ecren'miş. Ecren değişik bir isim var. Ya Ecrin ya da Ceren değişik bir ismi var. Admin. Sahteler. Buna gitmek istiyorum arkadaşlar. Çok değişik birisi. Şimdi bir şey gelmesin. Tam gidiyoruz. Çok değişik.
Galiba bir şey mi başladı? Çok değişik bir yere gidiyoruz şu anda. Çok değişik bir tipli bir partiye gidiyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Bekliyoruz. Çok heyecanlıyım ya. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ne bileyim. Başımıza bir şey gelmez dedim ve oyun bug'a girdi. Nasıl dur? Dur. Hareket edemiyorum. Bir saniye dur. Halledeceğim dur bunu. Ekrana bir şey oldu. Dur. Ah. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Dur. Takas yapayım. Bir şey oluyor. Gizemli yerlere gidersen bu olur Yağmur. İşte bu arada ekranı düzeltemiyorum. Ekran kilitlendi. Ne? Ekranı kilitledi. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arabaları nerede? Petten nasıl ineceğim? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Bu normalde bir şey oldu. I love yazıyor, tam o normal. De bir şey oldu. Dur, bir şey oldu. Bir şey oldu. Biraz fazla tekrarladım ama bir şey oluyor. Dans bile de bu ne? Çocuk nerede çocuk? Bir şey oluyor. İlk defa yaşıyorum, çok korkayım mı? Mutlu mu olayım, şaşırayım mı anlamadım. Bir şey oluyor. Çok kötü bir şey oluyor hem de. Ne diyor? Pet Shop. Ne diyor? Çok, çok korkuyorum ben. Ne oluyor? Bir şey diyor. Flickr. Çalıştığında ne? 2023 mü? Temmuz mu? Ne diyor bu ya bu? Arkadaşlar çok değişik bir şeyler oluyor. Ne diyor? Bir daha okuyacağım. Dur şu petimi kaldırayım. Çok değişik bir şeyler oluyor. Ay ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben yokum. Korkuyorum. Ben yokum. Ben yokum. Ne oluyor? Korkuyorum. Korkuyorum. 2023 bir şey diyor. Bak korkuyorum. Ne oluyor? İnanmıyorum. Beni görmeniz lazım. Şu anda titriyorum. Ne oluyor?
Tam acilen değiştirmek istiyorum. İstiyorum. Gibi hatırlıyor musun? Ne? Hadi Kucumi hadi. Hadi lütfen. 2023 Temmuz falan diyordu. Bir de glitch bir şey diyordu ya. Ben ne izledim ya? Tam en azından ders aldım. Bir daha öyle değişik hesapları falan girmiyoruz. Partilerine, mertilerine girmiyoruz. Çok korkuyorum. Hadi Gucci alsana ya. Bir şey oluyor. Vallahi korkuyorum. O neydi ya öyle yüz. Çocuk yok. İstek attım. Kabul etmiyor. 2023 falan diyor. Bug olabilir mi? Hı-hı. Hacker olabilir mi? Hacker de olmaz öyle. Hacker olsaydı hesabıma girerdi. O ne ya? Canavar falan da değil hani. Ya. Bir şey oluyor arkadaşlar, dondu oyun. Arkadaşlar ne oluyor? Fena oluyor. Fena çok kötü oluyor. Ne yapacağız? Durun bir saniye. Ne yapacağız? Oyun dondu. Ne oluyor? Korkuyorum, ne oluyor? Ne oluyor ya, ne oluyor? Bir çıkıp bir daha girelim. Çıktım. Şimdi PKX'e bir daha giriyorum. Çok değişik arkadaşlar. Vallahi korktum. Tam gizemli gerçekten. Bir hesap valla. Gelin geçelim. Var. Bir var. Şöyle bir gideyim. Tamam. Gel.
Değişik. Bir daha vallahi partiye gitmeyeceğim. Ben de mi ne yaşadım ya? Çok değişik. Vallahi çok değişik. Sonunda ya Rabbim. Artık burada da videoyu kapatalım. Daha kötü bir şeyler yaşamadan. Kanala abone olmayı unutmayın. Değişik hesaplara girmeyin. Asla girmeyin. Benim gibi şeyler yaşarsınız. Asla girmeyin. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hala algılayamadım şu anda demin yaşadıklarımı. Vallahi hala algılayamadım.